Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu kısa videomuzda bir iki tane konu var. Onlardan kısaca bahsedeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Öncelikle arkadaşlar sizlerden üçüncü ek tercihler olacak mı diye sorular geliyor. üçüncü ek tercihler olmayacak arkadaşlar. Maalesef üçüncü ek tercih artık olmayacak. üçüncü ek tercihler bundan önceki yıllarda yapılıyordu ama neden yapılıyordu? Bundan önceki yıllarda baraj vardı, baraj uygulaması vardı. T Y T'de yüz elli barajı, A Y T'de de yüz seksen barajı vardı. Birinci tercihlerde ve de ek tercihlerde barajın altında kalan yüz elli yüz seksen barajının altında kalan öğrenciler tercih yapamıyorlardı. Normal tercihler ve de ek tercihler bittikten sonra barajın altında kalanlar için baraj puanları onar puan geri çekilip üçüncü bir ek tercih açılıyordu. Bu yıldan itibaren de biliyorsunuz baraj kaldırıldı, artık baraj uygulaması yok. Baraj uygulaması da bu yıl kaldırıldığı için bundan sonraki süreçte artık üçüncü ek tercihler olmayacak. üçüncü ek tercihler artık alınmayacak. Yani bu yıl için arkadaşlar tercih işlemleri sona ermiş oldu. Birinci tercihlerle ve de ek tercihlerle üniversite tercihleri sona ermiş oldu. Bundan sonraki süreçte herhangi bir tercih işlemi olmayacak. Bu yıl yapılan tercihlerde herhangi bir yere yerleşemediyseniz arkadaşlar artık seneye kaldınız. İnşallah seneye yerleşirsiniz. Seneye tekrardan Y K S sınavına girip inşallah daha yüksek puanlar alarak önümüzdeki sene üniversitelere yerleşirsiniz. Diyelim ki bu sene üniversite sınavına girdiniz ama herhangi bir üniversiteye yerleşemediniz. Önümüzdeki sene bu seneki puanınızı kullanabilir misiniz? Önümüzdeki sene bu seneki puanınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar, ancak iki yüzün üzerinde olması gerekir. T Y T puanınız iki yüzün üzerindeyse bu seneki T Y T puanınızı seneye de kullanabilirsiniz. Bu seneki Y K S puanınızı seneye de kullanmak isterseniz, seneye yapılacak olan üniversite tercihlerinde kullanmak isterseniz, önümüzdeki seneki Y K S kayıtlarını yaparken arkadaşlar bunu belirtmeniz gerekir. Y K S sınavına yine kayıt olmanız gerekir. Y K S sınavına yine kayıt yapmanız gerekiyor. Y K S sınavına kayıt yaparken de bu seneki puanınızı kullanacağınızı Y K S sınavına kayıt işlemlerinizde belirtmeniz gerekiyor. Y K S sınavına kayıt yaparken zaten böyle bir seçenek karşınıza gelecek. Onu işaretlemeniz gerekiyor. Bunları Y K S kayıtlarında zaten belirtiriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgiler paylaşırız. Bu seneki T Y T puanınız iki yüzün üzerindeyse ve seneye de aynı puanı kullanmak isterseniz, Y K S sınavına girmeden aynı puanı kullanmak isterseniz, işlemlerinizi arkadaşlar bu şekilde yapmanız gerekir. Bunu Y K S kayıtlarında belirtmeniz gerekir. Y K S kayıt tarihleri geldiğinde arkadaşlar bunları zaten anlatırız. Peki okul başarı puanınız ne şekilde olur? Ondan da kısaca bahsedelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu sene üniversite tercihi yaptıysanız arkadaşlar seneye yine Y K S'den üniversite tercihi yaparsanız okul başarı puanınız yarıya düşmüş olacak. Bu sene tercih yaptığınız için seneye de tercih yaparsanız okul başarı puanınız seneye yarıya düşmüş olacak.
Mesela diyelim ki bu sene tercih yaptınız. Okul başarı puanı olarak da size kırk puan geldi diyelim. Tercihiniz sonucunda herhangi bir üniversite kazanamadınız. Seneye tekrardan üniversite sınavına girdiniz veya bu seneki puanınızı kullanarak tekrardan tercih yaptınız. Seneye okul başarı puanı olarak arkadaşlar bu seneki okul başarı puanınızın yarısı kadar eklenir. Yani bu sene kırk puan eklendiyse seneye yirmi puan eklenir. Bu şekilde yarıya düşer. Bu sene tercih yaptığınız için okul başarı puanınız seneye yarıya düşer arkadaşlar. Bunun bilgisini de söyleyelim. Y K S sınavlarıyla ilgili ve de üniversite tercihleriyle ilgili arkadaşlar zamanı geldiğinde yine detaylı videolar hazırlayacağız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone değilseniz, abone olmadan bizi takip ediyorsanız kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirim zillerini de açarsanız size direkt bildirim gelir ve hiçbir şeyi kaçırmamış olursunuz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.